Binlerce yılın tanığı gibiydi. İşte bu coğrafyada 6. yüzyılın ortalarında Türk adının tarihe ilk kez devlet olarak kazındığı bir dönem başlıyordu. Yıl 552. Göktürkler uzun süredir hüküm süren Avar boylarının egemenliği altındaydı. Ancak artık zincirler kırılıyor, özgürlüğün sesi yankılanıyordu. Bu bağımsızlık ateşini yakan kişi Bumin Kağan oldu. Bumin isyan etti, Avarları yendi ve Göktürk Devleti'ni resmen kurdu. Ama bu kurucunun ömrü kısa sürdü. Ölümünden sonra taht oğluna kaldı. Doğu kanadında hükümdarlık görevini alan kişi ise oğlu Mukan Kağan oldu. Mukan Kağan 553 yılında tahta geçtiğinde gençti ama çevresi onun kararlılığını hemen fark etti. O dönemde Türkler hem doğuda Çin hanedanlarıyla hem de batıda diğer göçebe kavimlerle mücadele halindeydi. Mukan Kağan babasının çizdiği sınırları genişletmeye kararlıydı. İlk iş olarak Avar